Rabbe hamdolsun. Onun sağladığı her şey için, onun sözleri için. Bugün Rabbin yüceliği hakkında biraz konuşacağız. Geçen hafta İsa Mesih'in doğuştan kör olan bir adamın gözlerini nasıl açtığı konusunda gördük ve İsa için imkansız hiçbir şey olmadığını, çünkü o yeryüzünde bir insan olarak görünen Tanrı'nın gerçek sözü olduğunu görüyoruz. İsa bu nedenle yeryüzündeki her gücü, rüzgarı, denizi, cinleri, hastalığı ve ölümü kontrol edebiliyordu. Kalabalıklar İsa'yı gittiği her yerde izliyorlardı. Ama onun kim olduğunu gerçekten fark kişilerin sayısı pek fazla değildi. Onun bir peygamber olduğunu düşündüler. Ama Tanrı'nın tüm doluluğunun onda konut kurmuş olduğunu anlayamadılar. İsa'nın göklerden gelen yücelikler Rabbi olduğunu kavrayamadılar. Geçen hafta İsa'nın dünyanın ışığı benim iddiasında bulunduğunu gördük ve bugün de bugün bugün de bunun yalnızca bir iddia olmadığını, yaşamın gerçek ışığı olduğunu gözler önüne serdiğini ve Tanrı'nın da İsa'nın iddiasını nasıl desteklediğini göreceğiz. Evet, bugün Rab İsa'nın nasıl Tanrı'nın yüceliğinin ışığı ile dolu olduğunu ve bu yüceliğini üç öğrencisi ile birlikte dağdayken kısa bir an için nasıl gözler önüne serdiğini kutsal kitaptan bakalım. Matta on altı, on üç, on yedi ayetler. İsa Filipus Sezariyesi bölgesine geldiğinde öğrencilerine şunu sordu. Halk insanoğlunun kim olduğunu söylüyor. Öğrencileri şu karşılığı verdiler. Kimi vaftizci Yahya, kimi İlyas, kimi de Yeremya ya da peygamberlerden biridir diyor. İsa onlara dedi. Sizce ben kimim? Simon Petrus, sen yaşayan Tanrı'nın oğlu Mesih'sin yanıtını verdi. İsa ona, ne mutlu sana Yunus oğlu Simon dedi. Bu sırrı sana açan insan değil, göklerdeki babamdır. İsa'nın o gün öğrencileriyle baş başayken onlara sorduğu soru üzerinde biraz düşünelim. İsa onlara şu soruyu sordu. Halk insanoğlunun, yani benim kim olduğunuz, olduğumu söylüyor. Öğrencileri İsa'ya halk arasındaki pek çok kişinin onun peygamberlerden biri olduğunu söylediklerini yanıtını verdiler. Sonra İsa şu sözleriyle aynı soruyu öğrencilerine sordu. Sizce ben kimim?
Evet, öğrencilerinden biri olan Simon Petrus, İsa'nın sorusu, sorusu üzerine onu şöyle yanıtladı. Sen yaşayan Tanrı'nın oğlu Mesih'sin. İsa'nın öğrencilerine sormuş olduğu sorunun her birimizin yanıtlaması gereken çok önemli bir soru olduğu bir gerçektir. İsa aslında o gün o sorduğu soruyu insan, insanoğlu kimdir sorusuna, yani ben kimim sorusuna tüm dünyanın da vermesi gereken, cevap vermesi gereken bir sorudur. Bugün bu sözleri işitmekte olan sizler, İsa'nın diyorsunuz. Kesinlikle burada bulunan kişiler <laughs> aynı Petrus'un verdiği cevabı verecektir, değil mi? Ne dersin?
Yaşayan Tanrı'nın oğlu.
Mesih'tir. Evet, aynı bizler, çünkü onu yaşayan Tanrı'nın oğlu Mesih olarak tanıdık. Ama bugün yine aynı şekilde burada olmayan ve bu videoda izlediklerinde o insanlar bu soruya nasıl bir cevap verecekler? Bu gerçekten çok önemli bir sorudur. Evet, İsa Mesih'in sorduğu o soru insanlık için çok önemli bir sorudur. Evet, onu yalnızca peygamber olarak mı, bazılarının söylediği gibi peygamber olarak mı yalnızca görüyoruz? Yoksa İsa'nın gerçekten yaşayan Tanrı'nın oğlu Mesih olduğunu belirten Petrus ile aynı fikirde miyiz? Evet, İsa'nın Tanrı'nın uzun zaman önce atalarımız Adem ve Havva'nın günah işledikleri o günde göndereceğini vaat ettiği kurtarıcı olduğuna gerçekten inanıyor muyuz? Ve onu kurtarıcı olarak kabul edip ona kendimizi teslim etmiş miyiz? İsa'nın yaşayan Tanrı'nın oğlu, göklerden yeryüzüne gelen Tanrı'nın inanıyor muyuz? İnanmamız gerekiyor. İsa Mesih'in yapmak istediği ve tüm insanlıktan beklediği şey, evet ben oyum. Yaşayan Tanrı'nın oğlu Mesih'im ve beni bu şekilde kabul ederseniz ben sizin hayatınızda gerçekten yaşayan Tanrı'nın istediği gibi sizi şekle sokarım. Evet, bu sorular herkesin cevaplaması gereken sorular. İsa öğrencilerine sorduğu o soruyu tüm, tüm insanlığa soruyor. Sizce ben kimim? Bildiğiniz gibi bugüne kadar pek çok insan İsa'nın Tanrı'nın oğlu olduğunu inkar etmeye devam ediyor. Çünkü bu ünvanın Tanrı'nın bir karısı olduğu ve ondan bir çocuğa sahip olduğu anlamına geldiğini düşünüyorlar. Ve bu ünvanı Tanrı'ya hakaret olarak kabul ediyorlar. Oysa İsa Bu soruyu sorduğunda Petrus'un verdiği cevaptan hoşnut kaldı. Çünkü Petrus gerçeği söyledi. Bizler bu ünvanın onların düşündüğü gibi bir anlamı kastetmediğini çok iyi biliyoruz. Tanrı'nın yüceliği böyle bir düşünceden çok daha büyüktür. Tanrı ruhtur ve bir insanın doğurduğu gibi doğurmaz ama bu durum Tanrı'nın İsa'yı oğlu olarak çağırmasına engel değildir. İsa insan bedeninde doğmadan çok önce zaten göklerdeydi. O doğmadı aslında, vardı. Dünyaya, doğumla dünyaya geldi. O Tanrı'nın sözü ve Tanrı'nın ruhudur. En yüce olanın oğlu olarak adlandırılmaya layık olan tek kişi yalnızca O'dur. Çünkü yalnızca O, başlangıçta Tanrı ile birlikte olan Tanrı'nın sözüdür. O, bu gerçekten büyük bir sırdır. Ama bir sır olmasının ötesinde Tanrı İsa'yı dünyaya onun bizi yalnızca günahlarımızdan kurtarması için göndermedi. Yalnızca bizi günahlarımızdan kurtarmak için onu göndermedi. Ama aynı zamanda kendisinin nasıl olduğunu bize göstermek için gönderdi. Yani Tanrı'nın nasıl olduğunu göstermek için bize gönderdi. Tanrı'nın nasıl bir sevgiye sahip olduğunu, Tanrı'nın nasıl bir lütfa sahip olduğunu, Tanrı'nın bizleri ne kadar çok düşündüğünü anlayabilmemiz için bizi gönderdi. İsa yeryüzünde Tanrı'nın karakterini sergiledi. Eğer Tanrı'nın karakterini tanımak isterseniz İsa'yı tanımamız gerekiyor. Oğlu gören herkes babanın nasıl olduğunu bilir. Ne diyor İsa? Oğlu gören babayı görmüştür. İsa'yı gören herkes Tanrı'nın nasıl olduğunu bilir. Biliyoruz değil mi Tanrı'nın nasıl olduğunu? İsa Tanrı'nın oğlu olarak adlandırılır. Çünkü o Tanrı'dan geldi. Çünkü o yüceliğinden kısa bir süreliğine soyunmuş olan Tanrı'nın kendisidir. Tanrı'nın özüdür. Tanrı'nın özünden gelendir. Ve aynı zamanda o Tanrı'nın sözüdür. Bizler inansak da, inanmayı reddetsek de gerçek aynı kalır. Değişmez. İsa yaşayan Tanrı'nın oğludur. İster inanalım, ister inanmayalım. Bu gerçek değişmez. Şimdi Matta müjdesinden okumaya devam edelim ve Petrus İsa'nın yaşayan Tanrı'nın oğlu Mesih olduğunu söyledikten sonra neler olduğuna bakalım. Matta on altı, yirmi bir, yirmi üç.
Bundan sonra İsa kendisinin Yeruşalim'e gitmesi, ileri gelenler, başkâhinler ve din bilginlerinin elinden çok acı çekmesi, öldürülmesi ve üçüncü gün dirilmesi gerektiğini öğrencilerine anlatmaya başladı. Bunun üzerine Petrus onu bir kenara çekip azarlamaya başladı. Tanrı korusun ya Rab, senin başına asla böyle bir şey gelmeyecek dedi. Ama İsa Petrus'a dönüp çekil önümden şeytan dedi. Bana engel oluyorsun. Düşüncelerin Tanrı'ya değil insana özgüdür. İsa'nın öğrencilerine ne dediğini işitiyor muyuz? Öğrencilerine kendisinin Yeruşalim'e gitmesi ve ileri gelenlerin, başkâhinlerin ve yasa öğretmenlerinin elinden çok acı çekmesi, öldürülmesi ve üçüncü gün tekrar dirilmesi gerektiğini anlattı. Ama Petrus sadece en son sözü duymazdan geldi. O sadece öldürülecek, acı çekilecek, eziyet edilecek, şu olacak, bu olacak. Ama sonunda ne diyor? Dirilmesi gerekiyor dedi. Aslında büyük bir bunu göremedi Petrus. Bu yüzden karşı çıkmak istedi. Evet, İsa böylelikle günahımızın borcunu ödemek için kanını dökeceğini ilan etmiş oldu. Ama Petrus tüm güce ve tüm yetkiye sahip olan Mesih İsa'nın Yahudilerin önderlerinin onu tutuklamasına, ona işkence etmesine ve onu öldürmesine izin vereceğini kabul etmedi, edemedi. Petrus işte bu nedenle İsa'ya Tanrı korusun ya Rab, senin başına asla böyle bir şey gelmeyecek dedi. Ama İsa her dünyaya gelmesinin nedeninin günahı ortadan kaldıracak olan bir kurban olarak kanını dökeceği olduğunu biliyordu. Bu yüzden Petrus'a şöyle dedi. Çekil önümden şeytan, sen bana engel oluyorsun. Senin düşüncelerin Tanrı'ya değil insana özgüdür. Ama az önce ne demişti? Sen yaşayan Tanrı'nın oğlu Mesih'sin. Övgüyle, övünçle. Ama şimdi İsa, İsa'nın hoşuna gitti o söz. Çünkü doğruyu söyledi. <laughs> Ama şimdi çekil önümden şeytan diyor Petrus'a. İsa dünyaya neden geldiğini biliyordu. Tanrı'nın peygamberlerinin çok uzun zaman önce bildirmiş oldukları gibi günahkarlar için kutsal yaşamını vermek için geldi. Kurban edilen koyunların sembolünün onda yerine gelmesi için dünyaya geldi.
Eğer bugünkü sözlerden aklımızda bir şey kalacak olursa o da şu olmalıdır. Mesih olan İsa, benim günahımın borcunu ödeyecek olan bir kurban olarak ölmek üzere dünyaya geldi. Evet, Mesih olan İsa benim günahımın borcunu ödemek için kurban olarak ölmek için geldi. Eğer bazı kişiler Rab İsa'nın ve peygamberlerin uzun zaman önce bildirdikleri gerçeği kabul etmeyen bir başka mesajın doğru olduğunu ileri sürüyorsa, bu iddia İsa'nın ölümü ve dirilişi ile ilgili gerçeği hiçbir şekilde değiştiremez. İsa hakkında insanlar ne ileri sürerse sürsün, İsa hakkındaki gerçek hiçbir şekilde değişmez. Mesih'in çarmıhtaki ölümünü buyuran kişi Tanrı'nın kendisidir. Ve Tanrı'nın buyruklarını hiç kimse değiştiremez. İsa en üstün kurban olarak ölmeyi seçti. Bunu yaptı çünkü o seni, beni ve tüm dünyayı, tüm dünyadaki insanları çok seviyor ve hiç kimsenin mahvolmasını istemiyor. Herkes bu gerçeği görmesini istiyor. Şimdi İsa'nın öğrencilerine Yeruşalim'de yaşamını sunacağını ilan etmesinden bir hafta sonra neler olduğuna bakmak için Matta on yedi bir ayetini ve sonra devamını okuyalım. Altı gün sonra İsa yanına yalnız Petrus, Yakup ve Yakup'un kardeşi Yuhanna'yı alarak yüksek bir dağa çıktı. Onların gözü, onların gözü önünde İsa'nın görünümü değişti. Yüzü güneş gibi parladı. Giysileri ışık gibi bembeyaz oldu. O anda görkem içinde beliren iki kişi İsa ile konuşmaya başladı. Bunlar Musa ile İlyas'tı. İsa'nın yakında Yeruşalim'de gerçekleşecek olan ayrılışını konuşuyorlardı. Petrus İsa'ya, "Ya Rab" dedi. "Burada bulunmamız ne iyi oldu. İstersen burada üç çardak kuralım. Biri sana, biri Musa'ya, biri de İlyas'a." Petrus daha konuşurken parlak bir bulut onlara gölge saldı. Buluttan gelen bir ses, "Sevgili oğlum budur. Ondan hoşnutum. Onu dinleyin" dedi. Öğrenciler bunu işitince dehşet içinde yüzüstü yere kapandılar. İsa gelip onlara dokundu. "Kalkın, korkmayın" dedi. Başlarını kaldırınca İsa'dan başka kimseyi göremediler. Dağdan inerlerken İsa onlara, "İnsanoğlu ölümden dirilmeden gördüklerinizi kimseye söylemeyin" diye buyurdu. Evet, sözü edilen o yüksek dağda neler olduğunu kavrayabiliyor muyuz?
Gerçekten şaşırtıcı, harika bir olay oldu. Bu şaşırtıcı olaya İsa'nın öğrencileri tanık oldu. İsa'nın dış görünümünün değiştiğini okuyoruz. Yüzü güneş gibi parladı ve giysileri parlak bir ışık ile bembeyaz oldu. O dağda İsa'dan parlayan o muhteşem, göz kamaştırıcı saf ışık, Tanrı'nın parlayan ve Tanrı'nın cennetteki tahtını çevreleyen o görkemli ışığın aynısıydı. Aslında cennetten parlayan bir ışıktı o İsa'da parlayan ışık. Musa ve İsrail oğullarının çölde oldukları dönemde buluşma çadırındaki en kutsal yeri dolduran o görkemli ışıktı. İnsanların görememesine rağmen İsa'daki ışığın aynısıydı o en kutsal yerdeki ışık. Ama İsa'nın öğrencilerinin gözleri önünde Tanrı kısa süre bir, birkaç saniye için İsa'nın bedeninde saklı bulunan kendi muhteşem görkemi üzerinde o peçeyi kaldırdı. Tanrı aynı zamanda göklerden Musa ve İlyas'ı İsa'nın Yeruşalim'deki ölümü hakkında onun ile konuşmaları için göndermiş olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda parlak bir bulutun dağın üzerine örttüğünü ve her şeye egemen Tanrı'nın sesinin bulutun içinden şu sözler ile konuştuğunu okuyoruz. Sevgili oğlum budur. Ondan hoşnutum, onu dinleyin. Evet, Tanrı bunu söylüyor. Sevgili oğlum budur, ondan hoşnutum, onu dinleyin. Bunu sadece sana bana söylemiyor. Tüm insanlara bu sözü söylüyor aslında. Tüm insanlara Tanrı diyor ki, oğlumun sözünü dinleyin. Benim sözümü dinleyin. Çünkü benim oğlum benim sözümdür. Benim sözümü dinleyin. Evet, tüm bu olup bitenlerin amacı neydi? Tanrı bu görkemli olayları neden Petrus, Yuhanna ve Yakup'un gözleri önünde yaptı? Amacı şuydu Tanrı'nın. Tanrı bu üç tanığa İsa'nın Tanrı'nın göklerden gelen sonsuz oğlu olduğuna ve herkesin onu dinlemesi gerektiği gerçeğini sarsılmaz bir şekilde kanıtlamak için yaptı, gösterdi. Kutsal Kitap bu konuyla ilgili olarak şöyle söylüyor. Yuhanna beş yirmi üç. Evet, İsa, e, da, Yuhanna, bu olaya tanık olan Yuhanna yazdı bunu. Oğlu onu onurlandırmayan, onu gönderen babayı da onurlandıramaz. Oğlu onurlandırmayan babayı onurlandıramaz, onurlandırmaz. Neden? Çünkü oğul, babanın tüm görkemi oğuldadır.
Oğul sana yaklaşmıştır. Eğer Tanrı tüm görkemiyle sana yaklaşsa mahvolursun zaten. Ama Tanrı bizim mahvolmamız için değil, bizi kendi yüceliğine kavuşturmak için oğul olarak bize yaklaştı. Tanrı eski zamanlarda peygamberler aracılığıyla birçok kez çeşitli yollardan atalarımıza seslendi diyor İbraniler bir, bir üç ayetlerinde. Bu son çağda da her şeye mirasçı kıldığı ve aracılığı ile evreni yarattığı kendi oğlu ile bizlere seslenmiştir. Oğul, Tanrı yüceliğinin parıltısı, onun varlığının öz görünümüdür. Güçlü sözüyle her şeyi devam ettirir, günahlardan arınmayı sağladıktan sonra yücelerde Ulu Tanrı'nın sağında oturdu diyor ayetler. Bugün bu sözleri işiten sizler İsa hakkında ne düşünüyorsunuz? Onun hakkında ne söylüyorsunuz? Evet, aynı şeyi Tanrı bir sefer yapmadı. O dağda yapmadı. Hatırlarsanız İsa vaftiz olduktan sonra da aynı şekilde göklerden ses geldi. Sevgili oğlum budur diye. Tanrı gerçekten tüm insanların bu gerçeği bilmesini ve tüm insanların kurtuluşa ermesini istiyor. Ve o yüzden defalarca tanıklar önünde, birçok tanık önünde kendi e, amacını, e, ta, kendi gerçeğini göstermek için çaba harcıyor. Bir annenin çocukları için harcadığı çaba gibi, bir babanın çocukları için harcadığı çaba gibi. Buna rağmen görmezsek gerçekten çok yazık. Evet, şimdi Kutsal Kitap'tan Petrus ve Yuhanna'nın bu olayın üzerinden birkaç yıl geçtikten sonra kutsal yazılarda yazdığı, kutsal kitapta yazdığı, yazmış oldukları bölümlerden birkaç parça okuyalım. Elçi Petrus bu konuda şöyle yazdı. Yani o gün, o görkemli dağdaki o görkemi gördükten sonra daha sonraki zamanlarda şöyle yazdı. İkinci Petrus bir, on altı on sekiz ayetlerinde. Rabbimiz İsa Mesih'in kudretini ve gelişini size bildirirken uydurma masallara baş vurmadık. Onun görkemini kendi gözlerimiz ile gördük. Yani biz kafadan atmıyoruz. Biz herhangi bir şey söylemiyoruz. Biz bizzat bunu kendimiz gördük ve şimdi size bildiriyoruz. Onun görkemini kendi gözlerimizle gördük. Mesih, yüce ve görkemli olandan kendisine ulaşan ses ile, sevgili oğlum budur, ondan hoşnutum diyen ses ile Baba Tanrı'dan onur ve yücelik aldı.
Kutsal Dağ'da onunla birlikte bulunduğumuz için gökten gelen bu sesi biz de işittik. Biz duyduklarımızı, işittiklerimizi, gördüklerimizi size söylüyoruz. Ve Elçi Yuhanna da aynı bu olaya tanık olmuş olan Yuhanna da aynı konuda şunları yazdı. Yaşam sözü ile ilgili olarak başlangıçtan beri var olanı, başlangıçtan beri var olanı işittiğimizi gözlerimizle gördük. Gözlerimizle gördüğümüzü seyredip ellerimiz ile dokunduğumuzu duyuruyoruz. Evet, başlangıçtan beri var olanı işittiğimizi, gözlerimiz ile gördüğümüzü seyredip ellerimiz ile dokunduğumuzu duyuruyoruz. Yaşam açıkça göründü. Onu gördük ve ona tanıklık ediyoruz. Onun yüceliğini, babadan gelen lütuf ve gerçek ile dolu biricik oğlun yüceliğini gördük. Gördük. Aslında İsa tek bir tanık değil, yüzlerce tanık bu gerçekleri tanıklara gösterdi. Neden? Çünkü hiçbir şüpheye yer vermemek için. Çünkü herkes en basit bir şekilde bu gerçekleri kavrayabilsin, anlayabilsin ve kurtuluşa ersin diye. Ve sonra Yuhanna müjdesinde şöyle yazdı. İsa öğrencilerin önünde bu kitapta yazılı olmayan başka birçok doğaüstü belirtiyle belirti gerçekleştirdi. Ne var ki yazılanlar İsa'nın Tanrı'nın oğlu Mesih olduğuna iman edesiniz ve iman ederek onun adı ile yaşama kavuşasınız diye yazılmıştır. Evet, bu yazılanlar gerçekten yaşama kavuşasınız diye yazılmıştır diyor Yuhanna. Biz gördüklerimizi, bildiklerimizi, tanık olduklarımızı, dokunduklarımızı, yaşadıklarımızı, Mesih'le yaşadıklarımızı ve Mesih'in bize gösterdiği, Tanrı'nın Mesih'te bize gösterdiği gerçekleri görerek size yazıyoruz. Uydurma masallar anlatmıyoruz diyor aslında. Evet, tüm bu işittiğimiz sözler anlamak gerçekten zor mu geliyor? Tanrı bu harika gerçekleri kavrama, kavramanız için size gerçekten anlayış vermek istiyor. Tüm insanlara anlayış vermek istiyor. Ve kutsal yazılar şöyle diyor. Doğal kişi Tanrı'nın ruhu ile ilgili gerçekleri kabul etmez. Çünkü bunlar ona saçma gelir. Ruhça değerlendirdikleri için bunları anlayamaz.
Gerçi olgun kişiler arasında bilgece sözler söylüyoruz ama bu bilgelik ne şimdiki çağın ne de bu çağın gelip geçici önderlerinin bilgeliğidir. Tanrı'nın saklı bilgeliğinden gizemli biçimde söz ediyoruz. Zamanın başlangıcından önce Tanrı'nın bizim yüceliğimiz için belirlediği bu bilgeliği bu çağın önderlerinden hiçbiri anlamadı. Eğer anlasalardı Yüce Rabbi çarmıha germezlerdi diyor Pavlus birinci Korintliler mektubunda. Tanrı bugün işittiğiniz sözler konusunda gerçekten sizleri aydınlatsın. Ve bu hafta gücü her şeye yeten Tanrı'nın o yüksek dağın tepesinde Mesih İsa ile ilgili olarak açıkladığı şu söz üzerinde yüreklerinize işlesin ve düşünerek, daha derin düşünerek yüreklerinizde yer edinsin. Sevgili oğlum budur, ondan hoşnutum, onu dinleyin. Evet, gerçekten onu dinlersek hayatımız mükemmel bir şekilde değişecektir. Yeter ki dinleyelim. Tanrı sizleri bereketlesin. Amin. Kapatabilirsin.